Görüntü getireceğiz ekrana. Bir kartalın gökyüzünde uçan drone'u alıp götürdüğü anlara ilişkin bir görüntü paylaşıldı ve bu görüntülerde yoğun ilgi gördü. A Haber drone'u sahibine ulaştı. Emrah Can Demir o anları anlattı.
Bum! Ulan ne büyük kartal dedim. Daha sonra zaten kartal vurduğu zaman da tüh ettim. Ve kartal aldı gitti.
Sürüsünü takip etmek için kullandığı drone'u kartala kaptırdı. O anlarda kamera kayıttaydı. Ardahan'ın Hanak ilçesi Baştoklu köyünde hayvancılık yapan Emrah Candemir'e A Haber ulaştı.
Baştoklu köyünde çobanlık yapan Emrah Can Demir, dört yüz koyundan oluşan sürüsünü daha kolay yönlendirmek ve kaybolan hayvanlarını bulabilmek için işte bu drone'dan faydalanıyordu. Ta ki drone'unu kartal avlayıncaya dek.
Keklik zannetmiş. E, karın ilk aldığı gün ben şöyle düşündüm. Aç kaldığı için saldırdı. Çünkü daha önceden de kartalları gördüm fakat hiç yaklaşmazdım. Hani hayvanı rahatsız etmek gibi niyetimiz olmadı kesinlikle. Av zannetti, vurdu, yiyemeyince de parçaladı ve bıraktı gitti. Kartal drone'u aldı, götürdü orman üstünde aynı o su ayırayan dayıların çubukları gibi sağa sola vurdu. Traktörle gidip bulmak zorunda kaldım. Drone'u buldum. Kamera gimbal kısmını paramparça etmişti. Servise gönderdik. Onlar da yapılabilir bir durumda olmadığını söylediler.
Emrah Can Demir şimdi ise sürüsünü kontrol etmek için eski model bir drone kullanıyor.
Şu an eski bir drone'um var. Onunla yine koyunu sürü yönetimi diyelim. O şekilde devam edeceğiz.